Arkadaşlar merhaba, bugün Mini World oynuyoruz ve yanında hiç kimse yok, böyle herhangi odalarda milletle kapışacağım. Şu var. Ben şu an mouse. Ya abi videoya girince heyecan yapmak çok kötü olacak. Heyecan yapıyorum hep. Allah beni nasıl vurdun? Helal olsun, o da bir proymuş. Adam mermi bitti, mermi bitti. Vurma, vurma. Evet. Şöyle. Adam nerede doğacak? Şurada doğacak. Evet. Bozmuşlar. Normalde adalarda doğmamız lazımdı. Oha. Videoya girince kesinlikle heyecan yapıyorum ama girmeyince heyecan yapmıyorum. Abi adam geldi. <laughs> Of. Ama bak, sniper deyince eski Wolf Team anılarım geliyor ve güzel oynuyorum. Ve bir zoomsuz no scope. Adam birazdan çıkar. Sıkılır sıkılır çıkar. Ve biz de zaten burada fazla durmayacağız. Nerede bu? <laughs> Bir de beni arkalayacak yani, adama bak. Ben şöyle vuracağım adamı. Bir dakika. Oha! Nasıl vurdum lan ben onu? Bir daha, bir daha, bir daha. Oha! Gene vurdum. Gerçekten çok iyiymiş. Allah. Çok iyi, çok iyi. Gerçekten ben bu oyunu çok seviyorum. Özellikle sniper'ı elime alınca. Allah Allah Allah. Adam artık yani çıkarsın abicim. Sen artık çıkarsın yani. Burada ben efsanevi çekiyorum. Allah. Adamı duran adamı vuramıyorum ya. Ben duran adamı vuramıyorum. Selamün aleyküm, bak buradayım. Abim. Lan bu AFK kalmış. Bak ya, AFK kalmış.
AFK kaldı ya. Ne istiyorsanız yeni maç açalım. Allah, öldüm öldüm. Normalde yukarıda doğmamız lazımdı ki burada doğduk. Adam da AFK kaldı. Selamünaleyküm. Oha. Adam yazsana. Neyse. Çıkalım bundan. Şimdi benim diyeceğim. Bir dakika. Çoklu oyuncu benim. Evet, kale savaşları. Kale savaşları yok mu ya? Bu iyi değil. Bu kötü. Bu en güzeliydi. Güzeldi yani bayağı. Şurada güzel bir şey girelim. Yok, güzel bir şey pek yok. Bir parkur girelim. Şuna girelim mesela. Hemen girsin geleyim. Evet arkadaşlar, oyuna girdim. Şimdi birisi böyle yapması lazım. Aga gel bir. Gel abicim. Gel. Oha. <laughs> Adam beni sinirden atar ya. Atmazsın değil mi? Ya abi kim tutacak? Ben böyle Allah yapamadım. Ne diyor? Efendim? Evet, tamam. Yalan atıyor lan bu. <laughs> Hadi hadi bana yol ver şimdi. Eyvallah. Burada da mı aynı şekilde ya? Geç. Geç kardeşim geç. Oha lan, bunları nasıl yapıyor? Mini World'de yeni değilim. İki kez oynamışım. Parkurda Minecraft dersek bayağı bir proyum. Yani pro değilim de böyle iyiyim yani. Oradan birimizi atlamasın. Aha, o atladı. Senin çıkman nasıl olacak? Sen nasıl çıkacaksın şimdi? Bunu düşünememişler ya. Gel gel. Bunları kırıp kırıp sana blok atacağım.
Aa, kırılmıyor. Kaldın orada. Kaldın orada. Kaldın orada. Bir dakika. He. Burada daha başka şeyler var galiba. Ve ben burayı nasıl geçeceğim? Ah tamam, dur bir dakika. Ananı ya abi. Arkadaşlar küfür ediyorum ama sizlerden çok özür dilerim. Oha, beni ta neredesin ya? Illuminati. Geç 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 geç. Ya senin var ya. Bir dakika arkadaşlar, videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, bir ton küfür ettim ve geldim. Şuna bas bas. Şuna bas 2 dakika. Şuna bas 2 dakika. Heh, eyvallah. Çekersem var ya. Heh, çok iyi. Gel. Doğru sahibi. Ya abi. Adam odayı kapattı. Neyse arkadaşlar, bir oyuna daha gidelim hemen. Serbest takılma, Mini World serbest takılma çok güzel olacak. Benim diyeceğim bu gene yok muydu ya? 4 TD 4 kale savaşları. Kale savaşları yok ya. Bu parkurları da hiç sevmiyorum ya. Kesinlikle kötü. Bak bunların amaçlarını da biliyorum. Bunlar geçiyorsun parkuru, sandıktan çıkanlarla kapışıyorsun. O kadar. Bu da böyle. Milleti fazla kızdırırsak bizi oyundan atarlar. <laughs> Biz de kızdırmayız. Ona göre oynarız. Şimdi savaşa hazırlan hazırlan diyor. Şu an ben neredeyim? Ben neredeyim? Allah. Ben şu an neredeyim ya? Bu çimen. Kesinlikle çimen de. Evet arkadaşlar, daha değişik bir şey girdim. Neymiş bu? Parkur. Evet, parkur girdim. Şöyle zaten açmışlar kapıyı, gerek yok oralara kadar gitmeme. Şimdi ne bu, ne bu? Geçmişler zaten abicim, sizin geçmeyi. Neyse geçelim ya, ne olacak? Ama ben düşeceğim sandım, düşmedim ya. Şunda yemek şart. Ben sana vurmadım bu arada. Gerçekten sana vurmadım. Bir şey çıkmadı. Hop, devam. Bana ya böyle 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 diye söyleniyor. Ben geçeceğim gene de. Çünkü bizim amacımız... Ya ben ne yaptım abi? Allah'ım her şey de beni buluyor ya. Süresi kaç olmuş bakayım. Daha var. Lucky Block. Lucky Block'lu Skyblock. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an girdim de bu ne lan? Oha. Adam bitirmiş ki. Oo, o ne? Lan bu Lucky Block, Lucky Block. Oha, oyun çok kastı. Şöyle bir ana Gapple'ım var. Gapple'ımız var. Şunları giyelim. Bunları niye giymiyorum ki? Buradan giyiyor. Şöyle giyelim. Lan niye takmıyor ya? Heh. Taktı bu buraya. Bak, niye takmıyor? Heh. İnternetim bayağı ağır arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hemen. Aga sen ne yapıyorsun? Ama birkaç tane de bana bırak be. Hadi hadi. Zaten bırakır da adam. Hadi be. Aga ne uzattın ha. Bir düş git. Düş düş. Ne ettim be adam, artık şuradan çek ya. Dur dur. Ay çok anan. Ya ben ne yaptım, ne yaptım ben sana, ne yaptım ya? Şerefsiz ya. Ben sana ne yaptım? Bak oyunum gitti bak senin yüzünden. Bak bak bir iki tane bana da bırak, bak bırak. Ah ne düştü? Elmas bloğu düştü. Gene elmas bloğu. Gene elmas bloğu. Aha bana vuracak. Sen bana mı vuracaksın oğlum? Bana vuracaksan var ya senin ağzını burnunu dağıtırım ha. Sen kimsin lan? Bir de bana vuruyor. Şerefsize bak. Gel lan sıkıyorsa. Hop bunu kıralım. Evet arkadaşlar. FPS'im düşüyor bu modda. Hemen çıkalım. Şurada bu hala yokmuş. Bu çok kötü. Şöyle buna mı girelim? Hayır. Güzel bir şey gireceğim. Bakın şu büyücüyü yen diye bir yer var. Buna ben çok girerim. Ve şu an oda kursam kimse gelmez. Kimse gelmez galiba. Gireyim hemen. Bir dakika, belki gelirler. Bekleriz bir iki dakika. Beklemekte zarar yok. Şuradan bakın arkadaşlar, şunları alıyorsunuz. Şöyle. Bunu da şöyle alın. Sizler de bu haritayı indirmek istiyorsanız açıklama kısmından indirebilirsiniz. Aa, açıklama kısmına koyamam. Doğru ya. Ben koyarsam. Ne yapıyorsun oğlum sen? Biraz bir yavaş. Bir dur.
Şunu takacağım. Bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya. Tamamdır abi, gel. Tamam, hadi bakalım. Evet, şu ateş topu atıyor arkadaşlar. Bak. Ateş topu atıyor. Ben şöyle yapıyorum. Kime denk gelirse. Şimdi gelin beni kesin lan. Hadi bakalım. Ve buradayım. İstiyorsanız çıkartayım ya. Buradayım, burada bak, burada burada. Sakin Adem. Açamazsın ki. Bak ya, bak bak bana doğru geliyor. Ben şunları kapatayım. Ne olur ne olmaz. Allah Allah Allah. Evet. Ben bunları kapadım. Ne olur ne olmaz. Aa, bu ne oluyor? Oha. Ben onu nasıl öldürdüm? Kes lan. Geliyorum ve Allah. Oba. Dur, baltayla mı vuracağım? Bu da bana kas veriyormuş ha. Hadi gel. Beni kes lan. Hadi be. Gel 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 gel. Pentakill çektim. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi kaskı çıkardım. Ben bir büyücüyüm. Sen oraya gir. Bir de buz da atsın. Sen bir uç bakayım. Allah bana geliyor. Birazdan ölürüm. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Sen ne yapıyorsun lan? Ana. <laughs> Korktu. Gelin lan beni yenebilirseniz. Allah, onu atlayacağım. Dur bir dakika, hemen buna gideceğim. Uç. Ve öldü, öldü. Öl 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 öl. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp ve abone olmayı unutmayın. Bol bol yorumlarınızı da okuyacağım ve kalp atacağım. Ve hoşçakalın, kendinize iyi bakın ve bay bay.